Herkese merhaba. Nazan Kesal hakkındaki videoya geçmeden kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Nazan Kesal, tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, yönetmen, senaryo yazarı. Tam adı Nazan Kesal Kırılmış. 28 Mart 1969, Manisa doğumlu. 1.62 boyundaki usta sanatçının göz ve saç rengi kahverengidir. Koç burcu olan usta oyuncu 3 kardeştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Manisa, Salihli'de tamamladı. Çocukluk dönemi çok güzel geçen oyuncunun çocukluk yılları Manisa'da kasabada geçmiş, 4 kardeş olan oyuncu 8-9'lu yaşların hayatının en güzel yılları olduğu, geçmişe dönüp baktığında her zaman o dönemi çok özlediğini söylüyor. Çocukluk döneminde geçim sıkıntısına rağmen mutlu ve huzurlu yıllar geçiren oyuncu özellikle kasabanın derelerini ve ağaçlarını özlediğini söylüyor. Yüksek öğrenimini İzmir 9 Eylül Üniversitesi, Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Oyunculuk Bölümünde 1991 yılında bitirdi. 1996-2004 yılları arasında Diyarbakır Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne oyuncu ve yönetmen olarak görev yaptı. 2004 başında Bursa Devlet Tiyatrosu'na atandı. 2005 yılında kendisi gibi oyuncu Ercan Kesal ile evlendi. Çiftin Poyraz adında bir oğlu var. Televizyon macerasına Süper Baba dizisiyle başladı. Yıldızı ise Kayıp Şehir dizisinde canlandırdığı Meryem karakteri ile parladı. En unutulmaz anlarından birisi Şener Şen ve Yavuz Turgul'la çalıştığı ilk sinema filmi olan Gölge Oyunu'nun setinde yaşadığı anısı olduğunu söylüyor. Filmin ilk çekim gününde onlarca tekrardan sonra tansiyonu düşüp bayıldığını, filmin yönetmenin kendisine daha sakin olmasını, heyecanını yenebileceğine inandığını söylediğini, ertesi gün tekrarlanan çekimde başarılı olduğunu söylüyor. Yaşadıklarının sinemada ilk dersti diyor kendi için. Kendisini gözlemci, hırslı, insanlara karşı paylaşımcı ve neşeli olduğunu söylüyor. İşten fırsat buldukça yüzme ve yürüyüş yaptığını söyleyen oyuncu hayvanları çok seviyor. Nazan Kesal, eşine ilk görüşte aşık olduğunu, en çok onun gülen yüzünü sevdiğini söylüyor. Sanatçıya göre aşk, sevgi, saygı, hayranlık, tutku olduğunu, bunun aşk olduğunu belirtiyor.
Zengin olma hayali olmadığını, kendisine yetecek kadar olmasının yeterli olduğu, hayata mütevazi bakmayı sevdiğini söyleyen oyuncu fazla paranın insanı zehirlediğini düşünüyor. Şiir seven oyuncu her gün mutlaka Gülten Akın ve İranlı şair Füruğ Ferruhzad'ın ne bir şiirini okuyor. Yemek yapmayı seven oyuncu, yemek yapmaktan keyif alıyor. İşten arta kalan zamanlarında mutfakta zaman geçiriyor. Değerli oyuncu, TRT1'de yayınlanan western filmleri de defalarca izleyebileceğini. Çok sevdiği bir diğer filmin ise Esaretin Bedeli adlı film olduğunu söylüyor. Analar ve Anneler, Bugünün Saraylısı, Kayıp Şehir, Aşk ve Ceza, Hicran Yarası, Aliye gibi birçok projede yer almıştır. Mayıs 2003'te Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak adlı sinema filmiyle Cannes Film Festivali'ne katıldı. Mayıs 2006'da yine Nuri Bilge Ceylan'ın İklimler adlı sinema filmiyle Cannes Film Festivali'ne katıldı. Nazan Kesal, 2017-2018'de rol aldığı Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Fazilet Çamkıran karakterini, 2018'de Halka dizisinde Hümeyra, 2019'da rol aldığı Çocuk dizisinde Asiye Karasu karakterini canlandırdı. Yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Şarkıcı olarak da Cem Adrian'ı çok değerli buluyor. Kardeş Türküler'in solisti Feryal Öney'in de hayranı. Aynı zamanda çok yakın arkadaşı olduğunu söylüyor. Grup olarak onları büyük bir keyifle dinliyormuş. Nezaketsizlikten, hadsizlikten ve riyadan hiç hoşlanmadığının altını çizen oyuncu Kesal'ın, çalıştığı setler neşeli olmak zorunda. Somurtan insana tahammülü yokmuş. Oğlunun babası için tıp fakültesini kazandığını belirten sanatçı, kocasının oğluna "Ben yaşlanınca kim bakacak bana? Doktor ol" demesi üzerine oğlunun diş hekimliğini okumayı bırakıp tekrar sınava girdiğini belirtti. Kesal, küçüklüğünde opera sanatçısı olan amcaları Mehmet Kırılmış ve Yunus Kırılmış'ın ailelerinden çıkan ilk sanatçılar olması sebebiyle hep onları örnek aldığını söylüyor. Aslında şarkıcı olmak istediğini, opera sınavlarına girdiğini ama yeterince çalışmadığı için kazanamadığını söyledi. Kamera önü oyunculuk atölyesinde genç oyunculara ders veriyor. Usta sanatçı en son Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Sevda Çağlayan karakterine hayat verdi. Bu bölümün de sonuna geldik.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Peki siz değerli sanatçının en sevdiğiniz dizisi hangisi? Cevapları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.